Entübasyon nedir? Solunum yolunu güvenlik altına almak veya solunumu kontrol etmek amacı ile trakea içine bir tüp yerleştirilmesi işlemine endotrakeal entübasyon adı verilir. Endotrakeal entübasyon ile solunum yolunun açıklığı sağlanırken hastanın solunumsal faaliyetleri de devam ettirilir. Entübasyon araç gereçleri: Laringeskop seti, endotrakeal tüp, eldiven, enjektör, kılavuz, tespit malzemesi, ambu, airway, steteskop, aspiratör ve kapnograf. Laringeskop, handle ve blade olarak iki kısmın birleşmesinden meydana gelen tıbbi araç gereç. Entübasyon tüpü. Endotrakeal entübasyon sırasında kullanılan, çeşitli kalınlık ve uzunluklarda olan, kaflı, kafsız, spiralli, spiralsiz olarak dört çeşit bulunan tek kullanımlık steril şeffaf P V C'den üretilmiş, alt ucunda açıklığı yana bakan Murphy gözü bulunan, anatomiye uygun olarak tasarlanmış medikal malzeme. Enjektör, farklı boyutları bulunan ve birçok alanda kullanılabilen steril tıbbi ekipman. Kılavuz, entübasyon tüpünü vokal kortlara yönlendirmemize yardımcı olan malzeme. Tespit malzemesi, sargı bezi veya flaster ile entübasyon işlemi bittikten sonra entübasyon tüpünü sabitlemeye yarayan tıbbi malzeme. Ambu, solunumu durmuş veya solunum yapan hastalara mekanik solunum yaptırmak amacıyla kullanılan tıbbi ekipman. Airway, kusma refleksi ve bilinci olmayan hastalarda geçici hava yolu açıklığını sağlamak amacıyla kullanılan anatomik yapıya uygun steril medikal malzeme. Steteskop, vücut içinde oluşan sesleri dinlemek için kullanılan tıbbi ekipman. Entübasyon tüpü incelenmesi. Üzerinde tüplerin boyu ve çapı yazılıdır. Tüp numaraları tüpün iç çapını milimetre olarak yansıtır. Bulunduğu yerin röntgende görülebilmesi için uzunluğu boyunca radyoopak çizgi bulunur. Kafsız E T T tüplerinin vokal kortları ne kadar geçeceğini gösteren işaretler bulunmaktadır. Entübasyon tüpü seçimi. Hasta veya yaralıya uygun tüp seçimi yapılır. Tüp seçimi için çeşitli yöntemler bulunmakla birlikte en basit yöntem olarak yetişkin erkeklerde sekiz sekiz buçuk milimetre, yetişkin kadınlarda yedi sekiz milimetre çapındaki tüp seçimi genellikle yeterli olmaktadır. Çocuklarda serçe parmak tırnak kalınlığına denk olan tüp seçimi yeterliliği sağlamaktadır.
Uygun blade seçimi neden önemlidir? Oluşabilecek travmaları engellemek için uygun blade seçimi önemlidir. Uygun blade seçilmezse entübasyonu zorlaştırır ve entübasyonun süresi uzar. Entübasyon uygulamasında dikkat edilecek noktalar. Aspiratör her an hazır bulundurulmalıdır. Entübasyonun gecikmesi hipoksemiye yol açabilir. Hasta entübasyondan önce ve sonra çok iyi oksijenize edilmelidir. Larengoskop ile hastanın dişlerine bası yapılmamalıdır. Uyanık hastalar sedatize edilmelidir. Oksijen satürasyonu ölçülerek tüpün yerinde olduğundan emin olunmalıdır. Kapnograftan parsiyel karbondioksit çıkışı izlenmelidir. Bilinci açık hastalarda tüpün ısırılmasını engellemek için airway yerleştirilmesi önerilebilir. Tekrarlayan girişimler sonucu hasta entübe edilmemiş ise alternatif yollar denenmelidir. Entübasyon endikasyonları: kardiyak arrest, oksijenlenmede yetersizlik, solunum yetersizlikleri, pulmoner sekresyonların temizlenmesi ve kontrol altına alınması gereken durumlar, derin koma, üst havayolu obstrüksiyonu, solunum yollarını etkileyen ciddi yüz ve kafa travmaları, solunumsal arrest, operasyonlar sırasında havalanmayı sağlamak. Entübasyon uygulaması. Eldiven giyilir. Uygun tüp seçimi yapılır. Gerekli malzemeler hazırlanır. Entübasyon tüpü sterilliği bozulmadan kafın sağlamlığı kontrol edilir. Hastaya uygun pozisyon verilir. Entübasyon tüpüne kılavuz sterilliği bozulmadan Murphy gözünü geçmeyecek şekilde yerleştirilir. Hastanın bilinci açık ise sedasyon sağlayan ilaçlar verilir. Örneğin midazolam. Airway takılır. Hastaya iki dakika yüzde yüz oksijen sağlanır. Airway çekilir. Entübasyon işlemine başlanır. Kayganlaştırıcı jel ve vazelin entübasyonu kolaylaştırmak için tercih edilebilir. Larengoskop tutumu sol elle orta hattan gösterildiği pozisyonda tutulur. Uygulayıcı hastanın baş hizasına kadar eğilmelidir. Laringoskop ile hastanın ağzına sağ taraftan girilip dil sol tarafa toplanmalıdır. Vokal kortlar görülür ve entübasyon tüpü yerleştirilir. Tüpün ilerletilmesi kesici dişler hizasından erkeklerde yirmi üç santim, kadınlarda yirmi bir veya yirmi iki santim yeterlidir. Bazı durumlarda entübasyon işleminin gerçekleştirilebilmesi için Sellick manevrası uygulanabilir.
Kılavuz çıkartılır. Tüpün yerleşimi kontrol edilir. Kaf şişirilir. Entübasyon tüpü sabitlenir. Hastaya iki dakika boyunca yüzde yüz oksijen sağlanır. Aynı zamanda akciğer seslerinin dinlenmesiyle entübasyonun doğruluğu sağlanmış olur. Tüpün ısırılmasını engellemek için airway takılması önerilebilir. İşlem en fazla otuz saniye içerisinde yapılmalıdır. Uygun koşullar oluşunca mekanik ventilatör ile desteklenir. Entübasyon kontraindikasyonları: Gag refleksi olan hastalar, entübasyon teşebbüsüne larengospazm ile cevap verecek durumdaki hastalar, basiller kafatası fraktürü. Entübasyonu zorlaştıran faktörler: trismus, larenks ödemi, yanıklar, travmalar, artrit, trakea deviyasyonu, takma dişler, yabancı cisim kaçmaları. Entübasyon komplikasyonları: yumuşak doku yaralanması veya kanaması, dişlerin zarar görmesi, larinks ödemi veya larengospazm, ses tellerinin zarar görmesi, barotravma, soluk yoluna mide içeriğinin kaçması, hipoksi, entübasyon tüpünün yemek borusuna kaçması.